Bir zamanlar bir kral vardı. Ülkesinde herkes ondan korkar, kimse karşısında doğruyu söyleyemezdi. Bir gün ona görünmez bir elbise dikildi. Herkes onun giyinik olduğunu söylemek zorunda kaldı. Ta ki bir çocuk dürüstçe ve safça "Kral çıplak" diyene kadar. Bu masal sadece bir çocuk kitabı değil. Aynı zamanda bugün yaşadığımız çağın net bir alegorisi. Türkiye'de son 20 yılda yaşanan değişimlere, dönüşümlere, çürüme biçimlerine baktığımızda her şeyin merkezinde bu soruyu görüyoruz. Gerçekleri görebiliyor muyuz? Yoksa herkesin sustuğu gibi biz de mi susuyoruz? Son 20 yıl yalnızca ekonomik ve politik anlamda değil, aynı zamanda ahlaki, sosyal ve kültürel anlamda da büyük bir çözülme dönemi oldu. Bir zamanlar önem verilen değerler, komşuluk, merhamet, doğruluk, dürüstlük yerini hızla çıkarcılığa, gösterişe ve sessizce itaat etmeye bıraktı. Toplumun ruhu görünmez bir şekilde paramparça oldu. Mahalleler güvenli liman olmaktan çıktı. Çocuklar sokakta büyümeyi unuttu. Gençler artık hayal kurmuyor, sadece viral olmayı arzuluyor. Aile içinde, iş yerinde, devlette, sokakta insanlar artık doğruları değil, kazandıran yalanları konuşur oldu. Eskiden bir şey yanlışsa insanlar fısıltıyla bile olsa bu doğru değil derdi. Bugünse o yanlış trend olduysa herkes paylaşır, över, takip eder hale geldi. Toplumun en tepesinden en altına kadar bir normalleşmiş yozlaşma zinciri oluştu. Şimdi algoritmaların tanrısallığı ve bilinçsiz çürümeye göz atalım. Bugün hepimizin elinde bir ekran, cebimizde bir algoritma tanrısı var. Bu tanrı neye inanıyorsak onu besliyor. Neye tıklarsak onu büyütüyor. Ve biz farkında olmadan kendi çürüme menümüzü kendimiz oluşturuyoruz. Algoritmalar bilinçli değil. Bizi kötü yapmak için yazılmadılar. Ama biz neye ilgi gösteriyorsak onlar onu yüceltiyor. Bu da demek oluyor ki şiddeti paylaşan daha görünür oluyor. Linç kültürü konuşanlar daha popüler oluyor. Sahte yaşamlar daha fazla beğeni topluyor. TikTok'ta 7 saniyelik videolarla büyüyen bir nesil artık sabırsız, derinliksiz ve dikkat dağınıklığıyla boğuşan bir gençliğe dönüştü. YouTube'da kimin daha çok bağırdığı değil, kimin daha çok tüketim yaptığı konuşuluyor. İnternette dolaşan bilgi değil, etki artık para ediyor. Sosyal medya bir yandan ifade özgürlüğü sağladı ama diğer yandan doğrunun değil, popülerin kazandığı bir ekosistem kurdu. Ve bu sistem gerçekleri haykırmak isteyen çocukları değil, susturulmuş kitleleri büyütmeye başladı. Enflasyon sadece ekonomide değil, ahlakta da var. Bugün Türkiye'de yalnızca para enflasyonu yok. Bugün doğruların değeri düştü. Güvenin değeri düştü. Yalanın ve yüzeyselliğin arzı patladı. Bir kelimeyle ahlaksızlık enflasyonu yaşanıyor. Artık her şeyin fiyatı var ama hiçbir şeyin değeri yok. Ne kazanırsan olsun düşüncesi insanları değersizleştirdi.
Parası olan konuşur, gerisi susar haline geldik. Bir zamanlar ayıptır denen şeyler şimdi trending oldu. Çalıyor ama çalışıyor sözleri toplumun genetik koduna işlendi. Oysa biz bir zamanlar kul hakkından korkan, yetimin hakkını gözeten bir halktık. Bugün bu değerler enflasyonist piyasa mantığıyla yok pahasına satılıyor. Pahalı arabalar, markalı kıyafetler, dışa dönük statü gösterileri, içi boş insanların sesi oldu. Dış güçler klişesi ve asıl tehlike, içerideki zayıflık. Türkiye'nin bir başka çıkmazı da tüm sorunları dış güçlere bağlamak. Elbette ülkeleri bölmek isteyen planlar, operasyonlar, ajandalar her zaman vardı. Ama asıl tehlike dışarıdan gelen değil, içeriden çürüyen bir toplumdur. Eğer içeride bir birlik varsa, eğer halk doğruyu biliyor ve söylüyorsa, eğer yalanlar toplumda kök salamıyorsa, hiçbir dış güç o ülkeye etki edemez. Ama biz içeriden çürümüşsek, birbirimize güvenmiyorsak, herkes kendi çıkarı için diğerini ezmeye razıysa, bizi bölmeye gerek bile kalmaz. Zaten paramparça olmuşuz demektir. Bugün bence kral çıplak diyebilmek en büyük erdem. Çünkü o cümle sadece bir gerçekliği dile getirmek değil, aynı zamanda toplumu iyileştirecek ilk adımdır. Ama biz ne yapıyoruz? Gerçekleri söyleyenleri dışlıyoruz. Eleştirenleri hain ilan ediyoruz. Hakikatle yüzleşmek yerine hikayeler uyduruyoruz. Ve en tehlikelisi çocukların susturulduğu, susmanın makbul olduğu bir toplum haline geldik. Bir çocuk kral çıplak diyebiliyorsa umut vardır. Ama herkes yalanı kutsuyorsa hiçbir algoritma, hiçbir reform, hiçbir lider bizi kurtaramaz. Bugün Türkiye'nin en büyük ihtiyacı kahramanlar değil, gerçekleri cesurca dile getiren vicdanlı insanlara ihtiyacımız var. Herkesin sustuğu yerde bir kişi bile bu doğru değil diyorsa, işte orada ahlak, adalet ve toplum yeniden doğabilir. Unutmayalım, bir kralı çıplak göstermek için binlerce kişilik bir ordu gerekmez. Bir çocuğun dürüst sesi yeter.
Fermanlar verildi, perdeler gerildi, halılar serildi dediler. Kral bugün görünecek dediler. Gören herkes sevinecek. Haberler salındı, tedbirler alındı, davullar çalındı dediler. Kral bugün görünecek dediler. Gören herkes sevinecek.
Anne bak, kral çıplak, anne bak, kral çıplak, anne bak, kral çıplak, anne bak, anne bak, anne bak, kral çıplak, anne bak, kral çıplak, anne bak, kral çıplak, anne bak, anne bak. Kral çıplak göründü, saray dehşete büründü, ağlar gibi gülündü, dediler. Kral meğer çıplakmış dediler. Tören değil tuzakmış, hikaye tutmadı, ahali yutmadı, çocuklar kutlandı dediler. Kral meğer çıplakmış dediler. Tören değil tuzakmış. Anne bak, kral çıplak, anne bak, kral çıplak, anne bak, kral çıplak, anne bak, anne bak, anne bak, kral çıplak, anne bak, kral çıplak, anne bak, kral çıplak, anne bak, anne bak.
Uzun kısa bir öykü bu. Sıradan sessiz bir film gibi. Görevim anlatmak oldu, akıtmak bendeki zehri. Yıllar önce bir genç vardı. Yüreğini yakan bir sevda, ışıltılar sönük kaldı. Her şey böyle başladı. Tutulmuştu köşe başı, kalmamıştı açık kapı. Var olmaktı tek sorunu, kaçtı durdu yıllar boyu. Sonra bakmış dünya yokmuş, umutları göçmüş gitmiş. Parasızlık yalan salmış, çareyi kaçmakta bulmuş. Gördü bunu hayra oldu. Güzel şeyler istiyordu. Oysa güzel artık vardı. Çok paraya satılıktı. Çürük çarklar büyük çarklar. Birbirinden ne anlar? Döner durur zevke dalar. Yeni dişliler arar. Kendi oldu kendi dişli. Bilmediği yola girdi. Gördü bütün gerçekleri. Sustu durdu herkes gibi. Şehir heyecan. Bunu da kendinden yaptı. Beyaz saçlar, gözler söndü. Düşündeki düşte kaldı. Haluk uzak kendine, kalmamış derman derdine. Yok sorunum mükemmelim dese de inanma sözüne. Kral nerede diye sorma, sende, bende, bizde, onda. Çıplak diyen kral olur, taç giyer oturur tahtına. Patron burada, köyde ağa, evde koca, okulda hoca. Dayı, baba, abi, ana, kral vardır her tarafta. Krallıklar ülkesinde doldurur seven kesesini, Haluk görür kaybedeni, ne zaman baksa aynaya. İtaat et, biz kralız, dost kondurma kendimize. Aslında yok tersi bile, giysileri biz yaparız, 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 giysileri biz yaparız.
Anne bak, kral çıplak, anne bak, kral çıplak, anne bak, kral çıplak, anne bak, anne bak, anne bak, kral çıplak, anne bak, kral çıplak, anne bak, kral çıplak, anne bak, anne bak, anne bak, kral çıplak, anne bak, kral çıplak, anne bak, kral çıplak, anne bak, anne bak, anne bak.